Kur'an'a göre en üstün peygamber hangisidir? Tüm peygamberlerin en üstünü ve insan efendisinin Hz. Muhammed olduğu bilgisi doğru bir bilgi midir?
Şimdi keşke bilsem ki kardeşlerim yani söyleyeceğim ayetlere bakacaklar.
Bakarlar hocam.
Hiç lafı uzatmam. Yani gerçekten. Yani derim ki bak kardeşim hemen aç. Bakara suresi 253'ü oku. Onu okuyunca peygamberlerin birbirlerinden tafdili, üstünlüğünden söz ediyor. Peki kim? Kim kimden üstün? Diyor ki Allahu Teala tilke rusulü faddalna ba'dahum ala ba'd. Şu elçilerden kimini kimine üstün tuttuk. Mesela ne demek bu üstünlük ne? Minhum men kellemallahu. İşlerinden öylesi var ki Allah ona konuştu. Hazreti Musa gibi. Böyle yüz yüze diz dize demek değil. Vah yine muhatap kıldı yani. Ve rafa'a ba'dahum derecat. Allah'ın konuşması itibariyle Hazreti Musa üstün. Bazı dereceleri yüksek tutulanlar var. Onlar o yönden üstün. Ve ateyna İsa ibne Meryem'el beyinat. Meryem oğlu İsa'ya da apaçık beyineler, apaçık belgeler verdik. O da o yönden üstün. Ve eyyednahu bi ruhul kudüs. Onu işte Ruhul Kudüs'le, Cebrail'le destekledik. O o yönden üstün. Biri ondan, öbürü bir yönüyle. Hazreti Süleyman hükümranlığıyla diğerlerinden üstün. Hazreti Nuh işte tufandan ümmetini kurtarabilmesiyle üstün. Öyle peygamberler var ki kurtaramadılar ya.
Hazreti Eyüp belki sabrıyla üstündür mesela.
Hazreti Eyüp sabrıyla üstün. Hazreti Yunus daha büyük kitlelere hitap etmesiyle üstün. Hazreti Davud işte bütün evrendeki dağlarla, kuşlarla birlikte tesbih etme, onların adeta dilini kullanma noktasında o öyle üstün. Yusuf Aleyhisselam ülke idaresiyle ve iffetiyle üstün.
İffetiyle, ahlakıyla evet.
Hazreti Adem hatasından anında tevbesiyle üstün. Her biri bir yönüyle üstün. Hazreti İbrahim muhataplarını, müşrikleri bir anda böyle apışıp kalacak cevaplarıyla üstün. Her biri bir yönüyle üstün. Ama totalde hepsine baktığınız zaman size Kur'an'ın söylediği şu. Bakara suresi 136. La nüferriku beyne ahadin minhum. Biz peygamberler arasında hiçbir ayrım yapmayız. Amenna Resulü okunuyor işte teravihlerin sonunda da. La nüferriku beyne ahadin min rusuli. O cümle orada da geçiyor. Ali İmran suresi 84. ayette de geçiyor. Peygamberler arasında bu anlamda biri diğerinden daha üstün, böyle bir üstünlük yarışı söz konusu değil. Çünkü peygamberlik kesbi bir kurum değil, vehbi bir kurumdur. Yani birinin çabasıyla elde ettiği bir kurum değil, kazanılmış bir hak değil.
Kazanmış olduğu bir şey değil.
Allahu Teala'nın özel görevlendirmesidir. O özel görevlendirme neticesinde peygamber olunur ve bütün peygamberler de görevlerini başarıyla yerine getirmişlerdir. O itibarla peygamberler arasında görevden alınma yoktur.
Peygamberlikten emeklilik yoktur.
Hocam insanlar arasında da çeşitli konularda birbirlerinin üstünlükleri yok mu? Pekala var. Dolayısıyla peygamberler de insan oldukları için haliyle çeşitli açılardan birbirlerine üstün olabilir.
Bir yönüyle öyledir.
Birisi mesela çok güçlü olabilir. Atıyorum diyelim Hazreti Musa'nın örneğinde olduğu gibi. İşte birisi daha sabırlı olabilir. İşte ne diyelim birisi daha yumuşak huylu olabilir. Yani gayet tabii değil midir böyle olması zaten?
Tabii öyledir. Hz.Muhammed Aleyhisselam da kitabıyla üstündür. İşte böyle böyle muhteşem bir kitap diğerlerinde yoktu. Kitabının ebedi bir mucize oluşuyla o da diğerlerinden üstün.
Tükenmeyen bir mucize oluşuyla.
Evet. Ama mesela bakın Hazreti Davud'la alakalı bir gönderme var İsra suresinde.
Kıyamete kadar da geçerli. Evet.
Ve lekad faddalna ba'dan nebiyyin ala ba'dın. Biz nebilerinin bir kısmını bir kısmına üstün tuttuk.
Davut'a Zebur'a verdik.
Ve ateyna Davud'e zebura. Davud'a da Zebur'u verdik. Demek Zebur'a muhatap olmak bir üstünlük sebebi. Ama ortada şimdi Zebur yok. Kalıcı mucize bu. O zaman Hazreti Muhammed bununla diğerlerinden üstün. Ama nihayetinde bu üstünlük aslında bildiğimiz manada biri diğerinden daha kalitelilik demek değildir. Niye değildir? Faddale kelimesinin asıl anlamı aslında üstünlük diye tercüme ediliyor ama aslında farklılık demektir bu. Farklılık demektir.
Tam da olması gerektiği gibi aslında.
Evet, farklı olduğu noktada üstün olabilir ama burada önemli olan farklılığına dikkat çekmektir. Neden? Bu kelimenin kullanıldığı çok harika bir örnek var. Bu sözümüzü delillendirme anlamında söylüyorum. Ra'd suresinin işte 4. ayetinde. Bakın diyor ki Allahu Teala ve fil ardı kıta'un mütecaviratun. Arzda böyle birbirine yakın kıtalar var. Ve cennatun bahçeler var. Min a'nabin işte üzüm bağları var. Ve zer'un tarım ürünleri var. Ve nehilun işte hurmalar var. Sınvanun ve gayru sınvanın işte çatallı çatalsız hurmalar var. Peki yuska bima'in vahidin. Bakın diyor bu kadar farklı şeyler var ama hepsi aynı suyla sulanıyor.
Sulanırlar.
Aynı bir suyla sulanıyor. Farklı renkte, farklı boyutta, farklı tatta, farklı güzellikte, farklı kokuda, farklı lezzette şeyler var.
Tıpkı tüm nebilerin Allah katındaki ortak kaynaktan beslenmesi gibi.
Beslendiği gibi işte. Onun örneğidir bu.
Hocam bunu da o zaman tamamlamış olalım.
Bitireyim. Bir şey daha bitireyim.
Ha, ayet tamam bitirelim hocam.
Bitmedi. Ve nufaddilu ba'daha ala ba'dın. Biz bu meyveleri birbirine tafdil ediyoruz. Üstün kılıyoruz. Yani farklı kılıyoruz.
Farklı kılıyoruz.
Hangi konuda? Fil ükülü, yeme konusunda. Biri diğerinden daha tatlıdır. Biri, ben mesela en çok meyve olarak, evet, ben en çok mesela yazın kirazı severim, kışın narı severim.
Besin değerleri farklıdır.
Başkası başkasıyı sever. Her birinin gıda, vitamin değeri farklıdır. Peygamberler de kaynağı itibariyle Allah'ın görevlileri oldukları için biz onların hepsine iman ederiz. Hepsini diğerinden farklı kılan bir özellik olsa da totalde biz peygamberler arasında ayrım yapmayız. Bütün peygamberlere iman, iman.